Evet arkadaşlar, şimdi Masal'la Asel kanalında yarış yapıyorlar. Salıncak yarışı. Çok tehlikeli. Herkes denemesin lütfen.
Evet. Takipçiler için yapacağız.
Emeğimiz için videomuzu beğenip de takip etmeyi unutmayın. Abonelik istiyoruz.
Anneciğim.
Tamam, hadi yeter şimdi. Hadi yeter şimdi, biraz da konuşun.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet yeter, tamam.
Ne oldu, bu kadar mı video? Aa, bak kolum acıyor. Erva öne dön. Öne dön o zaman. Öne dönünce de şimdi annem şuraya geçti. Nereye döneyim ben? Öne nasıl? Biraz bekle, bekleyelim. Nereye yazıyorsun? Sen, sen tabletini
Evet Masal, şimdi ne yaptınız?
Onu bunu bunu. Hızlıca sallandık.
Ben ya iki dakika ben şöyle terse mi dönsem, ne yapsam ya?
Ya güzelce sallandık. Dön işte dön.
Dönemiyorum.
Bir şeyler söyleyecek misin? Böyle sallanmayla olmaz sadece. Durun artık.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Anne bu YouTube Short'ta gitmesin.
Asel.
YouTube Short'a gitmesin.
Ben dönüyorum.
Sen ne demek istiyorsun Asel?
Sen iyiydi.
Çok güzeldi. Abone olsunlar mı?
Alıyorlar tabii ki de.
Evet.
Evet. Evet.
Abone olmayı unutmayın. El salla bir de.